This could be good for me.
Merhaba arkadaşlar, ben Mazinella. Evet, bazılarınız benim adımı çok farklı bulabilir, saçma bulabilir ama ben bu adı çok sevdim. Evet, konumuza gelecek olursak sizinle birlikte bugün BİM'den aldığım Natural Love yani titreşimli yüz temizleme cihazını inceleyeceğiz. Şöyle saydam bir şeyin içine koymuşlar. Made in China yazıyor. Çin'den gelen bir ürün. Şimdi içini açalım ve biraz inceleyelim. Evet, şuradan açıyorum. Kutusunu çıkartıyorum. Biraz başaramadım. Evet, arkasını bir okuyalım. Natural Love titreşimli yüz temizleme cihazı. Evet, ergonomik yapısı sayesinde tutuşu rahattır demiş. Ki gerçekten yüz temizlerken tutuş, elimizde hafif olması bence çok önemli. Ee, çift taraflıdır demiş. Bir tarafı daha ince ve yumuşakken diğer tarafı daha sert yüzeylidir. Bence ince yumuşak olması daha çok iyi bir tarafının. Çünkü e, bazı temizleme jelleri vesaire bunlar e, yüzümüzde kızarıklık oluşturabiliyorlar. Ama sert tarafı da mesela e, siyah nokta, siyah noktaları hani giderici, siyah noktaları biraz daha böyle e, hafifletici olabilir. Siyah nokta azaltıcı olarak kullanılabilir sert tarafı. Ve ihtiyacınıza göre zaten kullanabilirsiniz demişler. sekiz farklı seviyesi varmış. Bence çok iyi. Çünkü fiyatı yirmi beş T L'ydi ve hani bu fiyata göre bence bu kadar çok özelliğinin olması gerçekten iyi. Cildinizi daha derinlemesine temizliyormuş. Bence ilk başta hafif başlayıp sonrasına doğru yükseltebiliriz. Hijyenik silik-, e, silikon fırçası var. Su geçirmez gövdesi varmış. Yani, e, çabucak kendisi bozulmuyor. Bu çok iyi bir şey. E, su geçirdiği zaman bozulma vesaire olmuyor. Ve U S B şarjı varmış. Şimdi gelelim bunun içeriğine bakalım. Evet. Şu şekilde. Yine içeriğinde birçok şey yazıyor. Sanırım bunlar kullan-, kullanma kılavuzu vesaire. Ee, yine aynı şekilde burada kağıdında nasıl kullanılacağına dair bize talimatlar vermiş. Yüzünüze temizleme, e, temizleme losyonunuzu koyun demiş. Yani herhangi bir temizleme losyonunu koyabilirsiniz.
Ben Bee Beauty'nin yüz yıkama jelini e, kullanırdım. E, limon otu özü. Hatta bunu deneyeceğim zaten birazdan. Gerçekten çok aşırı aşırı beğenerek kullandığım bir ürün. Cildi parlak yapıyor ve derinlemesine temizliyor. Her duştan sonra muhakkak sürüyorum, yumuşacık yapıyor ve günlük kullanımlarda da zaten kullanabilirsiniz. Devam edelim. Cihazı çalıştırıp altmış saniye yüzünüzü uygulayın demiş. Yani altmış saniye boyunca cihazı çalıştırıp yüzümüzü uygulayacağız. Bakın şu şekilde çalışıyor. Bence iki tarafı da çok güzel ya. Ben çok aşırı beğendim ki fiyatına göre bence çok iyi. Burada arttırabiliyorsunuz ki <laughs> gerçekten şu an elim bayağı, bakar mısınız, titriyor. Buradan azaltabiliyorsunuz. Bence yüz tipinize göre çok iyi. Hani bazı e, yüzler hassas olabiliyor ve bu yüzden e, kızarabiliyor. Ona göre burada sekiz farklı ayar var. Ayarına göre ayarlama yapabiliyorsunuz ve yüzünüzü bol suyla yıkayın demiş. Tekrar burada notlar var, onları okuyalım. Şarj sırasında mavi ışık yanıp söner demiş. Şarjı dolunca ışık sönecektir. Şarjı dolduktan sonra fişten çekiniz demiş. Ve üç dakika kapan üç dakika sonra otomatik olarak kapanıyormuş. Bence bu özellik çok güzel bir şey. Yani biz bu ürünü çalıştırıp sürekli yüzümüze tutarsak belki de yüzümüzdeki bazı dokulara zarar verebilir. Hani titreşimli olduğu için ve fazla çalıştırırsak mesela. Ee, bence bu yönden çok iyi kendi kendine durması. Akıllı bir özelliğe sahip açıkçası. Şarj işlemi bittikten sonra kullanmadan önce soket tıpasını takınız demiş. Şimdi şarj kablosunu biraz inceleyelim. Nasıl bir şey? Burada evet gördüğünüz gibi bir şarj kablosu var. Açalım. Nasıl bakalım. Evet, gördüğünüz gibi böyle güzel bir küçük kablo. Bence boyutu için ideal olduğunu düşünüyorum bu kablonun. Ve gerçekten ee, ben çok beğendim ya. Bu kadar düşük bir fiyatta yani bu kadar fonksiyonu olan iyi bir ürün. Bence siz de almalısınız, denemelisiniz. Bim indirimlerini kovalayın derim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca bunu suratımda uygulayacağım ve size göstereceğim.